Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere küresel yirmide bulunan rakibe saldırdım. Onun videosunu paylaşacağım. Videoya geçmeden önce YouTube kanalımızı, Facebook sayfamızı beğenmenizi rica ediyorum. altmış dört levelli bir rakip. İki toz bastığımı belirtmek istiyorum. Birlik hasarı ve birlik sağlığına. Köye genel bir bakış yaptığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mavi heykeli var. dört tanesi tozlu olduğunu belirtmek istiyorum. yedi mavi heykel, dördü tozlu. iki toz basmışım. Bakalım sonuç ne olacak. Kıl payı roket alamadık. Zaten hesaplarımı, hesaplamama göre Gambot yetmiyordu. Şok ateşleyici piyadelerin gerçekten baş düşmanı. Alevde bayağı bir can yaktı burada. Neyse ki bir sağlık atınca kurtuldu bir nevi. Gerçekten piyadelerim iyi dayanmış. Böyle bir rakibe karşı. Bir kısmı da şu tarafa gitti.
Burada sis pek işe yaramadı. Son anda kurtardık medik. Evet. Böyle bir saldırıydı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.